Ne bunun adı?
Burgan'da.
Güzel poz ver kız. Güzel poz verin bakın, ben de vereyim.
İşçi yövmiyeler kaç para burada?
25.
Sabah kaçta başlıyorsunuz işe?
8'de.
Kaçta bırakıyorsunuz?
6'da. 5.30 6 belli olmuyor.
Orada çeksin sizi.
Doğru çeksin.
Git ama doğru. O kadar çek. Fasulyeleri toplayalım da elimize gösterelim.
Amca hoş geldin.
Ben de geleyim bari ya.
Gel gel vallahi gel.
25 lira.
Sizi tanıyalım.
İsmim Ahmet Tuna.
Ahmet Tuna. Salalı mısın?
Evet, halıcılar.
Halıcılar yeni adıyla.
Evet.
Kaç dönüm arazi?
Aşağı yukarı 40 dönüm.
40 dönüm. Dönümde kaç ton alıyorsun fasulye?
2-2,5 ton.
2-2,5 ton. Peki siz burada büyük oranda üretim yapıyorsunuz. Bunu il dışına ihraç ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Burada pazar kuruluyor.
Evet.
Bir günde o pazarda dışarıya kaç ton gidiyor?
Şu an 350-400 ton gibi civarlarında.
Kaç paradan gidiyor kilosu?
Kanal 15.
Şu an
Değil değil.
yani aşağı yukarı 900 1 lira.
Kendimize özgü bir haber bu. Gazetelerde çıkacaksınız.
Kaç?
1 lira gibi.
90 kuruş veya 1 lira diyorsun.
90 kuruş 1 lira. Evet.
Şaka diyorum ya.
Yani koruyor mu bu?
Şu an emeğimizi korumuyor.
Yani maliyetin üzerinde mi bu? Altında mı bu fiyat?
Yani maliyetimiz şu an yani aşağı yukarı 800 ile 80 kuruş 90 kuruş aşağı yukarı. Yani
Yani anası anasına geliyor.
10 kuruşa hambalcılık yapıyoruz.
Tabii bunun içerisinde üretimin tüm masrafları var.
Hep aşağı yukarı bize masrafı yani şu an fiyat.
Sağ ol, sağ ol. O sizin iyiliğinizden. Ama lan ben geleyim çalışmaya buraya.
Tamam. Teşekkürler.